Merhabalar, bugün sizler için meyve pili üretimini göstereceğim. Ee, malzemelerimizi sayarak işe başlayabiliriz. üç tane limonum var. Ee, çinko ve bakır elektrotlarım var. Bu gördüğünüz çinko, bundan üç tane elektrot kullanacağım. Gördüğünüz bakır elektrotlarım var. Bunlardan da üç tane bakır elektrot kullanacağım. Bağlantı kablolarım var. Elektrik akımını geçirmesini sağlamak amacıyla şu kablolarımı kullanacağım. Birbirlerine bağlayacağım. Bir de kertenkele krokodil yine bağlantı kablolarım var. Bunlarla yine akımın geçmesini basit elektrik devresi yapmayı göstereceğim. E, ayrıyeten devrenin çalışıp çalışmadığını test etmek amaçlı da şu mıknatısa bağlamış olduğum, yani şimdilik burada tutturduğum L E D lambalarım var. Şimdi deneyimizin amacı şudur. Kimyasal bir tepkimeden elektrik enerjisi üretimi. Yani kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüşümünden bahsedeceğiz sizler için. Şimdi e, biz deneye başlamadan önce e, bir çinko bir bakır, bir çinko bir bakır sıralamasıyla üç tane limona şöyle altı tane elektrotu yerleştirdik. Ee, bunu neden deneye başlamadan önce yaptım? Çünkü burada bir iki üç dakikalık bekleme süresi olması gerekiyor. Asitle elektrotların kimyasal reaksiyonun gerçekleşmesi için. O yüzden bunları önceden hallettik. Şimdi geçelim elektrik bağlantılarını yapmaya. Burada zaten şu elektrotlarımın bağlantı yerlerinde bir boşluk var. Oraya bunları sabitliyorum. Tabii metallerle çalıştığım için eldiven kullanıyorum. Şu bağlantıyı bir diğer limonla sağlıyorum. Yani nasıl bir sıralama oluyor? Çinkoyla bakırlar seri halde birbirlerine şu şekil bağlanmış oluyorlar. Burada da yine bir elektrodu, çinko elektrodu bakır elektroda bağlıyorum. Bir diğer bağlantımı da yapacağım. Hmm. Tabii metallerin en önemli özelliği elektrik iletkenlikleri olduğu için elektrik devresinde sıkça metallerin kullanıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada oluşan bir reaksiyonun enerjisini iletmek tabii ki metallerin iletkenliğiyle sağlanabilen bir durum.
Buradaki teli de bağladık. Şimdi bağlantı devrelerimden en son ne kaldı? Şöyle görüyorsunuz. Krokodil uçlarım kaldı. Bu taraftaki ilk başta kim var? Çinko var. Çinko'ya hemen krokodil ucumu bağlıyorum. Bir diğer ucu boşta. L E D'e bağlanacak. Burada da bakıra bağlıyorum. Bir diğer ucum yine boşta. Şimdi L E D lambalardan bir tanesini deniyorum. Tabii umarım bu L E D lambalar taşıma esnasında zarar görmemiştir de yanma olayını gerçekleştirebiliriz. Evet, basit elektrik devremiz işe yaradı. Ee, limon asit içerikli olduğu için buradaki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirdik ve şu an elimde gördüğünüz kırmızı L E D lambayı yakmayı başardık. Şimdi çok ışık olduğu için göremiyor olabilirsiniz ama L E D lambamız elde ettiğimiz elektrik enerjisi sayesinde yandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın.